Ne var arkadaşlar?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben tabii ben ben sana
Büyüsüne yakalanmışlar.
evet ben sana yürüyüşüne yakalanmışlar.
Vedanın videonun sonuna kadar izleyin. Değil mi? Bir tane bunu kafatlarla da bir bağlıyor. Onlar da desedi mi bilmiyoruz. Hemen koy.
Gitar çalıyor.
Evet, gitar salan adam. Aynı şeye benzemiyor mu?
Hmm.
Tonu var.
Evet.
Bu da Pinky'ye bir.
Ben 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 hava seviyesini oynayacağım. Hava hava seviyesini oynayacağım.
Abi bu Pinky'ye benzemiyor mu?
Evet.
Kula...
Benim diyor.
Neyse tıka.
Hı.
O bunda koy.
Şimdi alın.
Ve kulak.
Hı.
Ay ne kulak?
Hı.
Koy hemen ne koy ya. Koy. Koy desin.
Hı.
Arkadaşlar Sky boyutunu tıkanmış ve dur lan dekleyeceğim dekleyeceğim. Dur dekleyeceğim.
Hı. Tamam.
Dur.
Bakın. Bakın.
Arkadaşlar Sky borusunu tıkanmış ve arkadaşlar içinde sıvısında dın dın ne diyordu?
Dım, dı, dı, dım, dı, dım.
Evet böyle ses çıkardı ve boruları olundu. Olurdu ve ama artık borularını tıkanmış ve dın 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 diye ses çıkarıyor.
Bakın. Simon'da bakın. Simon.
Hemen dur Simon'u da. Dur. Dur lan Simon'a ses.
Tamam.
Arkadaşlar.
Tamam. Simon. Simon gördüğünüz gibi gibi e,
Arkadaşlar Simon.
Simon, Simon, Simon şarkı, şarkı söylüyor ve birisinin gözünü o tarafta Sky var.
Ben ben de diyeceğim ben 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 söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim. Ben, ben söyleyeceğim. Arkadaşlar arkana bakıyor çünkü Sky gibi. Ama ama size bir şey söyleyeceğim. Simon etkide kulakları düzgündü. Hiçbir şey yoktu. Simon'un sesi de mi? İçinden sonrasında diyeydi. Sonra da kulaklığı vardı ve dörtleri diz oluyordu.
Evet.
Ama artık değil mi?
Evet.
Bak antenleri elektrik olmuş. Elektrik cihazı gibi bir şey.
Hı hı.
Hani böyle kablolara bağlıyorduk ya. Aynısı ha. Bak şunlar da kablo verdi. Kablo olmuş adam. Adam kablo olmuş.
Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkı söylüyor ama arkasına bakıyor. Galiba, galiba bu Sky izliyor. Bak.
Sky am nam nam diye yiyecek. Gak gak gak.
Bakın, bakın. Ben en çok sivil sesini beğendim biliyor musun? Oğlum. Değil E, E, Sky, E.
Sky de onu yemek istiyordu abim. Sky.
Yok yok. Bak bu da birisi varmış gibi düşün. Tamam mı? Bu da birisi varmış gibi düşün. Eğer yoksa.
Tamam sus. Tamam sus.
<laughs> Nasıl?
Bazı tamam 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 çıkar bir iki tane şey çıkar. Diğerinde diğerin
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
lan diğeri çıkar diğeri diğeri. Lan bunlar ne oldu?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi sayma bekleyin böyle yapıyor. Ama ama arkasında biri varmış gibi düşünün. Evet. Ah, yanında biri varmış gibi düşünün. Eğer siz, siz bakın e, böyle bakıyor.
Ye.
Sonra bu gözü birisini de yiyeceğiz.
Ama altı Sky onu yiyecek. Çünkü o sağ tarafta ya. Böyle kalkmam gerek diyor. Gel lan buraya yoksa ben de seni boğulanını öldüreyim yiyeceğim diyor.
Evet.
Şimdi dur lan.
Şimdi ben abi ya. Bir de reklam çıkmıyor. Şimdi bu durduğu zaman
E ben kobalı. Kobalı altı.
oğlum
Kobalıyı bırakma. Eskiden yarım yedi kalıyordu. Artık kobalı. Adam bileki mi yemişler yoksa? Bakın diye ses çıkarıyorlar. Diye böyle manyak bir mister Güneş'e bakın. Do. Lan koyduk da sen dopul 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 dopul. Dopula bakın arkadaşlar.
ağzında göz vardı şimdi yok.
Dopul seksen olmuş.
Ee, şey a, ağzında göz vardı ama bakın şurada bir şu, şurada bir göz hayal edin.
Dopul seksen olmuş. Ağzını asıyor.
Bakın şu biletin gözlerden olması lazım.
Ve Dopul ağzını asıp asıp duruyor. Koyun. Lan bu aynı dop. He pardon ben sandım. Dur. Müttübatına bak.
Bakın.
Müttübatın sesine bakın. Bağırıyor.
Evet. Ama bakın ama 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 bakın burada bir kayıp ilanı vardı.
Çok normal. Çok normal.
Çıkmıyor.
Burada bir tane delik var. Bakın tam suda.
Evet. Gördük.
Ya bunun sesi çok kötü değil.
Nasıl kaldı?
Koyduk bunu. Kadı.
Ya senin de sesini beğendim.
Koy. Koyabilirsin. Black'in sesi.
Hmm. Bakın bunun da sesini beğendim.
Klasik. Dur dur dur. Venda'yı koyma. Venda'yı koyma. Venda'yı de atlaya Black'ten sonra koyacağız. Black'i de ettikten sonra. Ve Pinky'ye bakın. Pinky büyüse daha to... Evet. Zevinle büyüse. Şimdi Black'in sesine bakın. Geliyor. Evet. Böyle bir ses. Bakın. Diyor. Demek ki
Hı.
Venda.
Ben de.
Venda hiç memnun değil. Demek ki bu hatayı yanlış da yapmış. Değil mi?
Gülüyor.
Evet. Bu hatayı demek ki yanlış da yapmış.
Ve şimdi ben hazır seviyesi.
Yani bu hatayı yanlış da yapmış değil mi?
Bekle. Ben hemen hazır seviyesi. Çıktı zaten. Değil mi? Çıktı ve oluyor.
Abi arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Arkadaşlar ben dahi etrafından memnun değil. Demek ki o hatayı yanlış da yapmış.
Bilet niye normal?
Çünkü bile hiçbir şey yapmadı. Ama ben de yanlış da...
Bak ya. Yanlışlıkla kapatırsın ne?
Tamam. Arkadaşlar devam ediyor. Asılmıyor.
Açılıyor.
Ama nasıl asılmaz? Çok yavaş asılıyor.
Evet. Bak bak şuraya kadar yanlış. Nasıl bir ciddi.
Öldü mü zaten?
Yok, değmedi.
Kalktı mı?
Evet, şok diye burada mı? Kaçtı.
Ben ona var ya talip manyağı yaparım.
Kimin neyi mi?
Evet. Bir, bir tanesi tamamen vakit gibi.
Ya bu olmuyor. Bekle tekrar bunu.
Ne asılıyor asılıyor.
Ha yemin et.
Ne diyeyim bak. Tam bu kadardı.
Ha tamam. Tamam. Ya bu hele açılmıyor.
Demek ki ben dörtlerin yanına tutuyorum.
Hı, açılıyor, açılıyor.
Yakından mı? Asılıyor asılıyor tamam.
Heh, açılıyor.
Arkadaşlar bunun normal seyirci sabah bak.
Evet. Onu da oynayacağım ben. Ve zaten ve zaten seviyesini oynamıştım bir kez.
Hava seviyesi.
Sprunki ve Salty.
Ama
Bakalım nasıl çıkacak.
ne?
Merak ediyorum.
Aa.
Eh ki kötü
Bunu karakterli bir tane dedi ya.
ya.
Her zaman dediğimiz gibi.
Evet.
Bunun karakterleri yukarıda kalırsa tatlılar mı lan biz diye. Bunu
Evet. Ya hadi açıl.
beşincisi
İki saat açılmıyorsun.
geliyor.
Hı.
Ka Lan dur dur, ekranı niye büyütmedin sen?
Hı. Oldu oldu.
Hayır, ekranı büyüt diyorum.
Hı.
Evet.
Hı.
Bunu karakterler. Wow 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 wow. Gavu.
Ama bunlar insan.
Çünkü bir Oh no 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 no. Ezilil. La bunlar kim?
Ya bu ne ya? Neyse telefondan oynarım artık, yapacak bir şey yok.
Bu nasıl? Dur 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 dur. Lan deneseydi bari. Demesi bu farklı senin. Bunu karakter dennesi. Bunu karakter dennesi. Bunu karakterler. Bitti bir varlar.
Bunu mu?
Ee, susu. No.
Aa, bunu. Onu oynadım ya ben telefondan.
Bitti bir varlar. Bitti
Onu oynadım ya telefondan.
Ne vuruyorsun? Lan salak mısın? Bu beyinden sana beyindi.
Yok.
Valla.
Yok.
Valla.
Yok.
Allah kalsın.
Kovan çıksın.
Kur'an cennet kalsın.
Yemin et.
Bir gibi. Hadi lan. Hadi. Ana bir şey arkasından boğuluyor bu işi. Mefet mesede kalıp ölecek mi?
Oo, bunu da üç, üçü on yedi kişi bayan.
Ne oğlum kardeş.
Ha, hadi açıl hadi.
Ne çabuk hatırlıyor lan bu?
Hı.
Hi.
Hadi açıl bak. O kadar kaldım ki. Bak bir tane ağzına çarpacağım.
Bip. Ana bunu mı?
Ana dokuz tane.
Aa, dokuz tane adam var.
Evet.
Lan tuttum.
Bakın.
Lan daha yeni patladı.
Hı hı.
Koy. Bir iki nereye koydu?
Bakın dokuz tane yer var. Hı. Hı.
Oğlum. Hepsi sıva boya. Hepsi. Koy. Lan! Sayma.
Ya ben
Ne bağırıyorsun Hadi bir kadar tanesini tıkalım mı?
Kovalı.
Kovalı gitsin. Papa papalı değil mi? Ben bunu daha yeni anladım. Papa papalı değil. Ne? Dıvın dıvın dım dım dıvın. Allah pardon. Tableti, tableti derisini sok.
Ne çıkardım yanlışlıkla? Mod. Ay yanlışlıkla.
Tık, tutmamız ya. <laughs> Ya ya sen ne dedik ama?
İkiye bir çıkardım. Ya bekleyin yapayım. Bir tane müzik vardı.
Ne?
Bir de müzik vardı.
Abi, su deli manyak da. Bir tane su. Tak! Deli manyak! Deli manyak! Deli manyak dersin bakalım. Hadi deli manyak.
Bekle bekle. Burada birileri var. Bakayım. Evet. Bu ne?
Ne var? Aa, deli manyak. Altı deli.
Direkt o, o adamı dönüştü.
Ve adam
Buna benziyor derim manyak.
deli manyak değil, insan değil de.
Ben de.
Ve katil oldu. Benden hemen bu da benim amudu.
Ana! Kafanı.
Lan bu nasıl diye?
Dur.
Diye ağaca konmuş ya.
Bilmem ya. <laughs> Charlie ya.
<laughs> Bunlar kimdi?
Ana bitti.
Dın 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 dın.
Ana sahibi.
Ne? O zaman tıka tıka. Oha oha. İki tane tıkadı. Hemen deli manyak bak ya. Deli manyak.
Hayır. Hayır. İlk önce şey.
Deli manyak. Deli manyak. Deli manyak koymadı. Deli manyak koymadık. Lan deli manyak koymadı. Salak.
Öncesi videolarda görmüştüm size.
Ablam dedi. Ablamı da tanıttım ya.
Bak yine. Doppel. Doppel klasik yine. Az. Mutlu az. Sayma Simon koymadı. Hı. Ana. Ah şimdi yaptı. Ne? Hayalet var. Valla. Ah, döndü mü? Döndü mü?
Evet.
Hayalet lan o. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Ne ya bunun bunun sizi güzel. E bunun da kapalı.
Erkek.
Ha.
Bileki dövmek için.
Oy.
Ah! Be bile. Ay!
<laughs> Ben vallahi unutamam.
Alelelele. Duyuyor mu?
Biliyorum.
Gel. Yapmayın ya.
Hayalet.
Hayalet hadi.
Evet arkadaşlar.
Hayal.
Hayalet. Hayalet.
Arkadaşlar hayaleti ben tabii hemen dönüyor.
Evet, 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 evet.
Hayal, hayaleti hemen dönüp geliyor.
Evet.
Tableti bir dakikaya tutabilir misin?
Evet, evet.
Hayaleti dönüp geliyor.
Evet.
Nerede lan o hayalet?
<laughs>
Nerede lan o hayalet?
Evet, evet. Evet.
Yok. Onun ya. Tamam. Hayalet yok. Allah Allah.